Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlere harika bir börek tarifi paylaşacağım. Hazır yufka ile el açması börek tarifi paylaşıyorum. Ee, gerçekten yapımı çok kolay. Patatesli yapacağız bugün böreğimizi. Sizler dilediğiniz gibi iç harcını hazırlayabilirsiniz. Peynirli, patatesli veya sebzeli yapabilirsiniz. Şimdi sizlere e, ne kadar çıtır olduğunu e, dinletmek istiyorum. Evet, çıtır çıtır bir börek tarifi arıyorsanız işte e, o tarif bu tarif. Vakit kaybetmeyelim ve hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle patatesli iç harcımızı hazırlamayla başlıyoruz. üç dört adet patatesleri soydum, yıkadım ve küp küp doğrayıp üzerine tuzunu ekleyip üzerine çıkacak kadar da su ekleyip haşlamaya bırakıyorum. Daha sonra iki adet iki büyük boy soğanı yarım çay bardağı sıvı yağda, dilediğiniz sıvı yağı kullanabilirsiniz. Kavurmaya başlayacağız. Küp küp doğradığımız soğanları. Evet, soğanlarımız kavrulduktan sonra içerisine bir yemek kaşığı kadar e, salça ilave ediyorum. Salça ile birlikte iyice kavuruyorum. Haşlanan patatesleri bir e, bardağın tersiyle eziyorum. Eğer e, patates eziciniz varsa kolaylıkla onunla da ezebilirsiniz. Blenderla da ezebilirsiniz ama ben sizlere pratik bir yöntem göstermek amaçlı e, bu şekilde de ezebileceğinizi göstermek istedim. Bardakla da kolaylıkla bu işlemi yapabiliyoruz. Evet, patatesleri de ezdikten sonra içerisine kavurduğumuz salça ve soğanları ilave edip şöyle beş dakika kadar kavurmaya başlıyoruz.
Her evde olabilen malzemelerle hazırladığımız bu börek tarifini deneyen herkesten yorumlarını bekliyor olacağım. Malzeme listesini de açıklama kısmına bırakacağım. Kolaylıkla not edebilirsiniz. Karabiber ilave ediyoruz. Dilerseniz ilave edebilirsiniz. Lezzetini arttıracaktır ama karabiber eğer dokunuyorsa eklemek zorunda da değilsiniz. Şöyle beş dakika kadar kısık ateşte kavurma işlemi gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi böreklerimizin sosunu hazırlamaya geldi sıra. Bir su bardağı suyumuzun içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bu sıvı yağ dilediğiniz sıvı yağ olabilir. Mısır özü, ayçiçek yağı, zeytinyağı, fındık yağı, hangisini kullanıyorsanız onu ilave edebilirsiniz. Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi hazır yufkamı seriyorum. Hazırladığım sostan şöyle üç dört kaşık ilave ediyorum. Bir fırça yardımı ile de yufkamın kuru yerinin kalmamasını sağlıyorum. Her yere hazırladığımız, üzerine döktüğümüz sosun yaymaya çalışıyorum. Şimdi en önemli püf noktası burada el açması tadında bir börek olması için bir süzgeç yardımı ile içerisine iki tatlı kaşığı un ilave edip yufkanın her yerine gelecek şekilde serpiyorum unumu. İkiye katlıyorum yufkamı. Yine sostan ilave edip şöyle fırçayla kuru yerin kalmamasını sağlıyorum. Yine aynı şekilde yufkamın her yerine un serpiyorum.
Hazırladığım iç harçtan yufkanın uzun olan kısmına, katlanmış olan kısmını iç harcımdan ilave ediyorum. Burada iç harcın soğuk olmasına dikkat edelim. Soğuk olursa daha verimli olacaktır. Sıcak olursa da yufkanızı yumuşatacaktır. Şimdi sarıyorum. Kenarları katladım. Şöyle iki parmak, üç parmak kalınlığında bıçak yardımıyla kesiyorum yufkaları. Gerçekten çok pratik bir börek tarifi bu. İç harcını dilediğiniz gibi yapmakta serbestsiniz. Peynirli bir iç harç da hazırlayabilirsiniz patatesli sevmiyorsanız. Yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum yufkalarımı. Aynı şekilde diğer yufkalara da aynı işlemi yapacağım. Ee, bunu buzluk böreği olarak da kaldırabilirsiniz. Ee, kapaklı bir kutuya kaldırıp e, dilediğiniz zaman çıkartabilirsiniz. Kalan sosu üzerlerine sürüyorum. Ee, üzerine yumurta sürmüyoruz. Daha çıtır, daha kabarık bir börek için. Dilerseniz üzerine susam, çörek otu veya haşhaş tohumu da ekleyebilirsiniz. Şimdi gönderelim yüz seksen derecelik fırına. Kızardıktan sonra evet, servise hazırız. Gerçekten pratik e, ve kolay bir börek tarifi. Deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. Sizi zorlamayacak e, malzemelerle yapılan, maliyeti düşük e, bir börek tarifi. Deneyin, yapın e, ve yorumlarınızı benimle paylaşın. Deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmında bekliyor olacağım. E, beni Instagram hesabımdan da takip etmek isterseniz eğer ki e, Instagram'da da Konuşan Mutfak olarak e, kolaylıkla bulabilirsiniz.
Videomu buraya kadar izleyenler, sizlerden bir yorum kısmına yorum emoji bile olsa bırakırsanız, bir de e, beğen tuşuna basarsanız beni çok memnun edersiniz. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.